Hicret ediyor en çetin bir dönemde. O güne kadar nesi var kesesinde, dağarcığında? İslam'ı vicdanlara duyurmak için ziyafet vermiş, hepsini bitirmiş, kullanmış. Hazreti Ebu Bekir sezmiş, sezen insan. Ya Resulallah ben de hicret edecek miyim? Hayır sen bekle diyor. Refakat mi ya Resulallah? Refakat, bu ne tatlı refakat. Yani sen kal, bana arkadaş olacaksın, hicreti beraber yapacağız. Ebu Bekir hazırlıklı baştan. İki tane binek hazırlıyor. Allah Resulü o en çetin günde, müşrikin elinden kaçtığı, ayrıldığı, uzaklaştığı günde bile bunun parasını vermeden ben bu bineği kullanamam diyor. Zira Allah için yaptığımız bu şeyin içine maddi bir garaz girer. Tarik-i hakta çalışanlar hizmetlerinin karşılığında bir şey talep etmemeleri gerekir. Benim vaaz-ı nasihatımın size tesir etmemesinin altında muhakkak ki bir hakikat dostunun bana bir gün fısıldadığı gibi keşke devletten şu maaşı almasaydın. Vaka ben nefsimi müdafaa ettim. Dedim ki almasam bana resmen vaiz olmam, vaaz ettirmezler. Ama keşke almasaydın dedi. Çünkü tebliğ vazifesini yüklenenler, neşri hak vazifesini yüklenenler bu mevzuda enbiya-i izama iktida ve ittiba etme mecburiyetindedirler. Fino efendisinin ayaklarının dibinde olması lazım gelir. Bir şey talep edemem. Ettiğimden dolayı ne olmuştur? Gönüllere girememişizdir. Vicdanlara taht kuramamışızdır. Cemaatimize bir şey anlatamamışızdır. Niçin Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hesabına aşk ve heyecan, cuşiş yoktur? Yoktur. Çünkü bizde yoktur. Olması lazım ki verebilesin. İnsanda bir şey olmalı ki versin. Yoksa neyi verecek? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bineğin parasını vermeden Hz. Ebu Bekir'in verdiği bineğe binmiyor.